Sevgili seyirciler, üç aylara girdik, Ramazan'a doğru da yaklaşıyoruz. Bilvesile okuduğumuz kitapların da muhtevası, okuduğumuz kitapların da e, belki kategorisi değişiyor. Hazır mübarek aylar gelmişken daha istifadeli şeyler yapılabilir mi? Daha istifadeli okumalar yapılabilir mi? Düşünüyoruz. Gayet doğal, gayet tabii bir şey. Düşünmemesi, düşünülmemesi aksine bir problem sayılabilir. Ben de geçenlerde elime Küçük Sözler kitabının Küçük Sözlerden birinci sözlerin İngilizcesine bir bakayım. Ama şöyle bir bakayım diye düşündüm. Yani bir başka gözle, yani Türkçeyi bilmeyen, Türkiye'nin şartlarını bilmeyen, Bediüzzaman'ı bilmeyen, eserleri bilmeyen, külliyatı bilmeyen bir insanın gözüyle bu kitapları okumak istesem bu kitaplar bana ne verebilir, ne anlatabilir? Ben bunu anlayabilir miyim? En önemli şey bu. Tabii açıp başlayınca güzel de tercümeler var. İşin doğrusu pek çok tercüme yapılmış. Tercümelerin çoğu da güzel. Fakat orada ben hemen daha ilk başlarken keşke şöyle olsaydı dediğim konular vardı. Mesela tabii birinci sözden başlarken küçük sözler, özellikle küçük sözlerde muhatabı Hulusi Yahyagil Bey, Hulusi abiye, Hulusi abi diye söyleyelim müsaadenizle. Orada bir giriş gibi mukaddime yapıyor. Sizin mesleğinizden dolayı bu mektuplar sizin için yazıldı ve size sizin mesleğinizden daha çok misaller getirildi gibi şeyler söylüyor. Bir yabancı bunu anlar mı, anlamaz mı, muhatabı kimdir, hakkında bir bilgi varsa Hulusi Bey ile ilgili belki anlayabilir ama anlayamaz mı? Sonra da başlıyor işte o meşhur birinci söz Bismillah'ın sırrını anlatırken Bismillah her hayrın başıdır, biz dahi başta ona başlarız. Biley nefsim bu mübarek kelime diye başlıyor. Çok da güzel bir başlangıçtır. Herkes önce kendi nefsine bir şey söylemelidir. Önce insan kendini terbiye etmelidir, kendine akıl vermelidir, kendine fikir vermelidir, kendini hırpalamalıdır, kendini adeta bir savcı gibi bir iddianameyle karşı karşıya getirip kendi nefsini terbiye etmenin yoluna bakmalıdır. Yoksa kendini garanti altına alıp başkasını efendim ilzam edeceğim diye söylenen sözlerin bir kadri kıymeti de yoktur. Büyük mürşitler de hiç öyle yapmamıştır. Başta Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere. Neyse ben e, konumuza döneyim sevgili seyirciler. Risale-i Nur'un İngilizcesine bakarken acaba daha böyle çocukların anlayabileceği, yabancıların anlayabileceği bir yol yok mudur diye böyle içimden geçti. Gel zaman git zaman aradan birkaç gün geçti. Bir şeye rastladım sevgili seyirciler. Risale-i Nur'un e, kimler yapmış bilmiyorum ama çok enteresan bir çalışma. Size de göstermek, sizinle de paylaşmak istiyorum. Yapay zeka vasıtasıyla bu teknoloji her geçen gün biraz daha gelişiyor malumunuz. <clears throat> Risale-i Nur'lardaki o küçük hikayeler, Birinci sözle başlayan, sonun onuncu söze kadar devam eden o veciz, o güzelim hikayeleri herhalde anladığım kadarıyla A I'ya demişler ki al sen bu hikayeleri bize bile resimli bir hikaye kitabı gibi yap. Buraya iki, hep e, yola çıkan iki kişiden bahsediliyor genellikle. Bu yola çıkan iki kişiden birisinin adı bu olsun, diğerinin adı bu olsun. Burada geçen hikayeleri böyle bize bir şey yap bakalım, böyle bir karakterize et, hikaye, tahkiye et ve bunu da resimle yap. Bunu anladığım kadarıyla şöyle söylenmiş A I'ya. Yani bunu çocuklar okuduğu zaman anlayabilsinler, yetişkin insanlar da okuduğu zaman anlayabilsinler. Karşılarında kainatın sırrını aramaya çalışan, insanlığın sırrını anlamaya çalışan, hayatın varoluş sebebini anlamaya çalışan, dünya ile öbür dünya arasındaki geçiti anlamaya çalışan, tevhid nedir, yaratıcı fikri, yaratıcı inancı nedir, ahiret nedir, ahiretin delilleri nelerdir gibi konuları anlatan bir şey istemişler. Onlar da çok güzel bir şey çizmiş. Çok güzel bir üslupla, çok sade bir İngilizceyle. Sonra baktım, sadece burada parantez açayım. Sadece İngilizce de yok sevgili seyirciler. İspanyolcası vardı, Fransızcası var, üzerinde çalışılmış. Ve ortaya enteresan bir şey çıkmış. Bakıyorsunuz mesela, giriyorsunuz. Orji- ha, bu arada şunu hemen söylemeden geçemeyeceğim. Peki orijinal Risale-i Nur'lara ne olacak? Böyle bir de e, Risale-i Nur'ların hali hazırda ta baştan beri yazıldığı günden beri devam eden kendine has üslubu, kendine has lügati, kendine has anlatım tarzıyla çok beğenildiği, okuyanların alıştıktan sonra hayran kaldığı, sevdiği, adeta bir başucu kitabı gibi hemen her gün okunduğu bir kitap. Türkiye'de yıllar boyunca böyle hemen her gün bireysel ya da topluca okunan bir kitap bilmiyorum sevgili seyirciler. Nur talebelerinin genel işi budur. Bir araya gelirler, açarlar, birisi okur, diğerleri dinler veya elden ele dolaşır ve böyle bir sohbet, sohbeti canan esnasında tevhide dair, kadere dair, ahirete dair, peygamberliğe dair ilahi hakikatleri öğrenmeye çalışırlar. Şimdi böyle bu tür çalışmalar, hele hele A I çıktıktan sonra, yani Artificial Intelligence çıktıktan sonra, yapay zeka çıktıktan sonra bu tür uyarlamalar bazı nur talebelerinde bir endişe meydana getiriyor ama ben şahsen öyle düşünmüyorum. O Risale-i Nurlar orada duruyor. O kendine has üslubuyla, kendine has terminolojisiyle, kendine has anlatma ve anlama biçimiyle ve beraber ortaklaşa okuma biçimiyle duruyor. Ona bir şey olmaz. Ama yabancı insanların, özellikle Türkiye'nin şartlarını bilmeyen, alem İslam'ın şartlarını bilmeyen ama gerçeği arayan, yaratıcıyı arayan, yaratıcı inancını arayan, kainatın sırlarını anlamaya çalışan insanlar bir yola çıktığı zaman ellerinde bir kitap olsa onlar da onların e, bu tefekkür dünyasına bir zenginlik katsa, katarken de onları çok zorlamasa. Çünkü her tercüme bir takım zorlamalar getirir. E, bu böyle biraz da iç, işin içinde tahkiyede olan, işin içinde senarizede edilmiş bazı hakikatlerde olan, resimleri de olan, çocukların da severek o efendim ilgiyle takip edebileceği bir şey olabilir. Bunlar animasyon olabilir, zaman zaman kitap olabilir. Benim gördüğüm The Traveler's Guide diye bir şey çalışma yapılmış. Yani yolcuların kılavuzu gibi bir çalışma yapılmış. Hakikaten bu yapay zekanın zekasını arada bir kalkıp, her zaman değil, arada bir kalkıp alkışlamak, ayakta alkışlamak gerekiyor. Harika resimler, harika desenler, harika bir hikaye ve anlaşılabilir bir dille. Yani böyle olabildiğince veciz, olabildiğince kısa, olabildiğince anlaşılabilir cümlelerle anlatılıyor. Şimdi bunu buna baktığın zaman yetmiş iki millet bu Risale-i Nur'lardaki bu hakikatları, bu güzel şeyleri, mesela işte yirmi dört altın hikayesi diye bir hikaye anlatıyor. Hepimizin de bildiği Bediüzzaman Said Nursi'nin anlattığı. Yani o yirmi dört altın verilir insanlara, yola çıkarlar. Bir tanesi haylazdır, yaramazdır, hodgamdır, bencildir. Buna benzer ifadeler söyleniyor. O yirmi dört altının hepsini harcar, tüketir, bitirir. Halbuki ne demiştir? O yirmi dört altını veren şu yirmi üçünü şöyle şu işlerde kullanın, birini bana ayırın. Birini bana ayırırsanız yirmi dört altınız daha bir kıymetli olur demiştir. O bir vakit, bir saat, yirmi dört günün yirmi dört saatidir. O yirmi dört altın yirmi dört saattir. Hikayenin sonunda Bediüzzaman o hikayenin maksadının ne olduğunu, kıssadan alınacak hissenin ne olduğunu anlatırken söyler. yirmi dört saat yirmi dört altındır. O yirmi dört saatin içerisinde bir saatinizi namaza ayırırsanız işte oradan muazzam bir zenginlik elde edersiniz. Öbür dünyada da mahcup olmazsınız. Harika bir temsili hikayeciktir bu. Güzel bir aslında roman gibi, hikaye gibi tahkiye edilebilecek güzel bir şey. Tahkiye etmekte de bir mahsur yok. Kur'an-ı Kerim Yusuf suresinde, Yusuf suresine Ahsenül Kasas diyor. Kıssaların en güzeli. Gerçekten alınmış veya temsili hikayecikler diyor Bediüzzaman. Temsili hakikatlerle anlatılmış. İşte yirmi dört saat yirmi dört altındır. Onun içindeki bir altın bir saattir. O bir saat beş vakit namaza kafidir gibi. Altını veren de odur. O bir saati senden isteyen de odur. O bir saat verirsen yirmi dört saatin bir anda aydınlanır gibi hakikatler üzerinde gidiyor. Bismillah'la başlamışlar. Ben şahsen şöyle bir baktım. P D F'ini de bulmak mümkün.
Ama nasıl bulunacağını da notlar aldım, onu da size söyleyebilirim sevgili seyirciler. Oradan çocuklarımıza rahatlıkla okutabileceğimiz, onlara rehberlik yapabileceğimiz, hiç e, Türkçesi olmayan insanlara, e, hatta bazen Türkçesi olan bir e, insanlara bile tavsiye edilebilir. Size burada şöyle bir parantez açıp izninizle, müsaadenizle, affınıza sığınarak bir enteresan bir şey atacağım. Türkiye'nin çok önemli yazarlarından bir tanesiyle yakın bir dostluğum olduğu bir dönem ama çok önemli yazarlarından bir tanesi. Sayısını bilmiyorum, hatırlamıyorum şu anda kaç tane kitabı olduğunu ama ara ara kederlenirdi biz tanıştıktan sonra. Bir gün dedi ki, ya kardeşim ben benim için çok ayıptır, sol gelenekten geliyorum. Yani o kadar kitap yazdım, o kadar hayranlarım var, o kadar sevenlerim var. Televizyonlarda programlar yaptım vesaire vesaire. Benim hayatımın tam orta yerinde, kalbinde kitap vardır. Ama ben Risale-i Nur diye kitapları hep duydum, hiç okumadım. Bediüzzaman diye birisini hep duydum, hiç tanımadım. Araştırmadım da, merak da etmedim. Şimdi böyle insanları tanıdıkça, gördükçe, oradan bazı hakikatler duydukça, ya yani hiçbir şeyin, hiçbir şey için geç değildir. Nereden başlayayım diye merak ediyorum. Ben bana sordu, ben de haddim değil, uzmanı da değilim. Ama dedim ki ya bir tarihçi hayattan önce bir baksanız Bediüzzaman kimdir, nerede doğmuştur, ne iş yapmıştır, hayatı hangi mücadelelerden geçmiştir. Orada bir de daha böyle şey bir dil var, sade bir dil var. Onu anlamanız da daha kolay olabilir. Fakat dedim ben bir düşüneyim bakayım hangisi sözler mi, lemalar mı, şualar mı, lahikalar mı, Mesnevi Nuriye mi, ta ilk eserler, eserlerden olan münazarat mı, muhakemat mı, hangisi güzel gelir? Bir düşüneyim çünkü herkese her şey iyi gelmeyebilir sevgili seyirciler. Herkese her şey söylenmeyebilir. Herkese her kitap tavsiye edilemeyebilir. Neyse gel zaman git zaman bu benim aklımın bir kenarına düştü. Sonra Hoca Efendi'yi ziyaret ettim. Hoca Efendi'yle konuşurken böyle bir şeyden bahsettim. Dedim ki hocam böyle bir, sizin de tanıdığınız meşhur bir yazar var. Yani o yazar beyefendinin söylediği bir şey var. Diyor ki ya keşke ben de bir yerinden başlasam, tanımaya gayret etsem. Hangi eserden başlasam? Şöyle düşündü, İngilizce biliyorsa İngilizcesinden başlasın. Çünkü usta bir yazar ama Risale-i Nur'un kendine mahsus bir terminolojisi, kendine mahsus bir cümle akışı, kendine mahsus bir paragraf anlayışı var. Bu onun kafasındaki edebi, kendisinin kurguladığı, kendisinin benimsediği metoda çok uymayabilir. Onu onunla imtihan etme dedi. Bu da antiparantez söylüyorum. Herkes her şeyle de imtihan ama herkesin anlayabileceği asgari bazı şeyler vardır. İşte küçük sözler onlardan bir tanesidir.
O yüzden belki onu daha basite, basit demek yanlış olabilir ama anlaşılabilir seviyeye indirip çocuklarımıza ve hiç bu işleri bilmeyen insanlara anlatmakta azim fayda olduğu kanaatindeyim ben. Başka insanlar da bu kanaatte olabilir ama bu konuda çok sert yaklaşan insanları da ben biraz anlamakta zorlanıyorum. Yani Risale-i Nur'u inhisar altına alıp da bunu bir uzmanlık konusu yapmanın, bunu biz anlarız kimse anlayamaz, biz anlarız ve anlatırız. Ya bunun doğru olmadığını düşünüyorum. Ben şahsi düşüncem bu tabii. Yani anlama gayreti gerçeği bulmanın ilk aşamasıdır. Anlama gayreti. Anlatma azmi de anlama gayretini bütünleyen bir eylemdir. Yani anlatma azminiz yoksa anlatma gayretiniz de zayıftır. Motivasyonunuz da zayıftır. Bir şeyler anlamaya çalışmak ve onu anlatmaya çalışmak insanın, vicdanlı insanın boynunun borcudur. Neyse, ben şimdi size bu benim beğendiğim, belki siz beğenmeyebilirsiniz ama benim beğendiğim hakikaten ne kadar güzel olmuş. Aa bak ne kadar iyi olmuş üçüncü söz, dördüncü söz, beşinci söz dediğim e, başlık neydi söyleyeyim. The Traveler's Guide. Yani yolcuların kılavuzu, yolcuların rehberi gibi. Şimdi ben baktım teknik olarak Android bir telefonunuz varsa problem yok sevgili seyirciler. Bunlara ulaşabiliyorsunuz. Kindle'dan, Kindle uygulamasından çok rahatlıkla doğrudan okuyabiliyorsunuz. Çok güzel bir imkan. Telefonunuz iPhone'sa bunu bir web tarayıcıdan Amazon'a hemen ulaşmanız gerekiyor. Sonra kitabı bulup indiriyorsunuz. Dilerseniz kitabı Kindle'dan da okumaya devam edebiliyorsunuz. Şimdi bütün bunların içerisinde <clears throat> e, ücretli mi diye baktım. Aslında bunu yapanlarda bir ticari amaç olmadığını gördüm. O da beni ayrıca rahatlattı. Yani buradan bir para kazanalım, böyle her birine beş dolar koyalım, üç dolar koyalım. Hayır, e, öncelikle free olarak verilmiş. Amazon tamamen free olmasını istemediğinden dolayı sıfır doksan dokuz, yani bir doların az altında bir şey, bir rakam söylemişler ki ben bunu kim takip ediyor? Yani bu adını duymadım, sanını duymadım, reklamı yapılmamış, bu A I ile yapılmış, yapay zeka ile yapılmış bu küçük sözler derlemesini kim okuyor diye baktım. Arkadaşlar yani Japonya'dan, Hindistan'dan, Meksika'dan çok çok sayıda insanların bunu aldığını, okuduğunu gördüm ki bu hakikaten merak uyandırıcı bir şey. Ben şahsen yapmayı düşündüğüm ilk şeylerden birisi bunun hemen altına bir review yazmak. Yani bunu tebrik etmek, yıldızlamak ve de demek lazım ki bu çalışma gayret, bu devam etsin. İyi bir e, iyi, iyi niyetle yapılmış bir şey. Fransızcasının, İspanyolcasının olmasının da rağbet görmesinin de e, önemi var. Ne zaman başlamış diye baktım. Böyle bir iki üç haftalık bir çalışma sevgili seyirciler. Ama şunu söylemekle yetineyim en azından. Önemli bir açılım sağlamış. Bu açılım yapılan yerlerden çok sayıda insan, çok sayıda yayıncı çok daha güzel projelere imza atabilir. Bu projeye imza atanları Çok yakından tanımadığım, bilmediğim ama umarım belki bu e, konuştuğum şeyler de kendilerine ulaşır. Tebrik ediyorum. Sizi de bunlardan haberdar etmek istedim. Eğer arzu ederseniz çocuklarınızın özellikle Türkçeden uzak kalmış, Türkiye'den uzak kalmış, e, gurbet illerde, sürgün diyarlarında artık ne diyeceksiniz, tavattun ettiğiniz yeni yerlerde, entegre ol, olma, olmaya çalıştığınız yeni yerlerde, asimile olmadan entegre olmaya gayret ettiğiniz yeni yerlerde ve dahi hatta Türkiye'de Türkçesiyle beraber çok da anlaşılır İngilizcesi olduğu için çok rahat anlayabileceğinizi düşünüyorum. İngilizce practice için de olabilir. Ben şahsen e, yapay zeka ile yapılmış, resimlendirilmiş, tahki edilmiş Risale-i Nur'lardan size haberdar etmek istedim sevgili seyirciler. Değerli seyirciler, mevzu Risale-i Nur, üç aylar, Ramazan'a yaklaşma söz konusu olunca ben size bir güzel konuda bir hatırlatma yapmak istiyorum. Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin iki makalesinden bahsediyorum. Lütfen bir bakın. E, iki makaleden, ikisi de kırık testi de. Birisi kırık testi dörtte zihni silkelemek başlığıyla yazılmış bir yazı. Diğeri kırık testi ikide Kur'an kültürü ve sahabe. Sevgili seyirciler, ben son birkaç aydır bunun üzerine çok yoğunlaştım. Bu, bu e, iki makale üzerine. İki makalenin özeti şu: e, eğer ilahi hakikatları doğrudan öğrenmeyi arzu ediyorsanız, mesela başta Kur'an-ı Mucizül Beyan, sonra Sünnet-i Seniye, Hazreti Peygamber'in hadisi şerifleri, sonra diğer dini eserler, bunlardan istifade etmek istiyorsanız bir özellik söylüyor ki ben daha önce hiç aklıma gelmeyen bir özellik, daha önce hiç duymadığım bir ümmilik diyor. Şimdi ümmiliği duyunca tüyleriniz diken diken olabilir. Ya kardeşim, okuma yazma bilmeyene ümmi denir. Dolayısıyla yani bunları anlamak için ümmi mi olmak lazım? Hayır, ümmiliğin bir başka derin anlamı daha varmış sevgili seyirciler. O da bu makalelerde, özellikle zihni silkelemek başlıklı makalede, Kırık Testi dörtte yer alan makalede Fethullah Gülen Hoca Efendi bunu anlatıyor. Diyor ki evet, halk arasında biz ümmiliğe böyle okuma yazması bilmeyen insanlar e, nazarıyla bak. Ama Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ümmiydi, Kur'an'la teyit edilmiş bir şey. Ümmiliğinin sebebi de e, ola ki iftira atmak için yanına yaklaşıp da sen zaten okuma yazma biliyordun, İncil'i okudun, Tevrat'ı okudun, Zebur'u okudun, oradan okuduklarını burada insanlara ayetmiş gibi haşa söylüyorsun denmemesi için Allah onu koruyor. Ama kelimenin e, e, şeyinde önemli bir mesele var sevgili seyirciler. Ümmilik üm kelimesinden geliyor ki anne. Anneden doğduğu gibi saf, temiz, duru demek. Dış etkilere açık olmamak demek. Şimdi Hoca Efendi orada bir hadis-i şerifi, iki, iki makalede de bu kırık testte yer alan iki makalede de bir hadis-i şeriften bahsediyor. Ümmetim ümmidir diye. Benim ümmetim ümmidir diye. O diyor ki Hoca Efendi bununla maksat, asıl maksat Sadece okuma yazma bilmemek değil. Çünkü okuma yazma bilen çok sahabe-i kiram da var. Usta şairler de var. Hazreti Peygamber'in yanında coşkun şiirler okuyan insanlar da var. Buradaki maksat insanların ilahi hakikatlara yaklaşırken zihinlerinde kirlenme olmaması, kalplerinde kirlenme olmaması, tebellür etmiş bir duyguyla, safi bir düşünceyle, tertemiz düşünceler, tertemiz inançlarla insanın kalbinin kapılarını Kur'an'a açmasıdır, sünnete açmasıdır. Dini kitaplara açmasıdır. Ön yargılarla yaklaştı. Hatta bazen tarafsız gibi yaklaştığınız şeylerde, ki bazı şeylere öyle tarafsız diye yaklaşılırsa taraf olmuş olur. Hatırlayın yine Bediüzzaman'ın Beyazıt Camii'ne girdim diyor. Beyazıt Camii'nin de Kur'an okunuyordu. Kur'an'ın o kadar güzelliği karşısında. O esnada diyor kendisini görmedim ama bir ses işittim. Sen Kur'an'ı çok âli bir makamda görüyorsun. Kur'an'ı kelamı ilahi farz etmeden dinle. Öyle olunca bir anda Beyazıt Camii'nin bütün ışıkları sönüverdi diyor. Ve sonra o esnada diyor ki kendi kendine bu şeytandır, bu da şeytani bir propagandadır. Çünkü Kur'an'a tarafsız gözle bakmak taraflı bakmaktır. Hangi, nasıl ta, şirk tarafından bakmaktır. Kur'an Allah kelamı değildir diye baktığın zaman zaten o tarafa geçmiş oluyorsun. Halbuki Kur'an Allah kelamıdır ve Kur'an kendisini daha hemen Kur'an'ın başında anlatırken bu kitap diyor, bunda şüphe yoktur, bu Allah'ın kelamıdır. Şimdi eğer orada Hoca Efendi söyledi, ümmiler gibi yani böyle peki bir şey okumayacak mıyız diyor. Hoca Efendi onunla cevap veriyor. Bir şeyler okuyacağız. Edebiyattan, sanattan, felsefeden, oradan buradan her şeyi okuyacağız. Ama ilahi hakikati anlarken ön yargılarımızı daha önceki kafamıza, beynimize, beyin guttelerimize koyduğumuz, genetiğimize işlediğimiz bir kısım düşünceleri geçici olarak hiç olmazsa muvakkaten, eskiden öyle derdim, muvakkaten bir kenara koyup ilahi kelama ve onu anlaşılmaya yönelik bir takım eserlere, büyük eserlere yaklaşmaktır. Bu çok önemli bir şeydir. Hatta Bediüzzaman da felsefe okumuş, gene <laughs> Bediüzzaman'a gelip dönüyorum. Felsefe okumuş, felsefe okuduğu yeri anlatırken hatırlayın diyor ki, bazılarının sesini duyuyordum, seslerini işitiyordum ama sonra sesleri kısılıyordu. Ve dört tane isim sayıyor. Ee, İbn Sina diyor, Farabi diyor, Eflatun diyor yani Platon ve öbürü de e, Plato ile Platon'la beraber Aristo'yu söylüyor. Bu üstadlarımın sesini duyuyordum ama sesleri kesiliyordu. Demek ki oraya kadar gidebilmişler diyor. Sonra da kendi kendine haşiye düşüyor. Diyor ki haşiyede sen kim oluyorsun ki bir sinek hükmünde olduğun halde kartallar hakkında konuşabiliyorsun? Ben de derim ki diyor, o kartallar olarak gördüğün insanların rehberi akıllarıydı. Benim rehberim Kur'an-ı Mucizül Beyan'dır. Benim rehberim onların en âli rehberlerinden daha âli olduğundan dolayı böyle şey söyleme mecburiyeti hissediyorum. Hatta orada bir şey daha söylüyor. Bazılarının boğulduğu felsefe bataklığı benim ayaklarımı bile ıslatamamıştır diyor. Ümmilik dediğimiz şey üzerine durmak istiyorum. Yani bu kısa bir sürede Hoca Efendi o iki makalesine bir göz atın. Eserleri okurken kendinize ilahi hakikatları ve ilahi sırları öğrenme gayreti içinde okuduğunuz eserleri okurken ön yargılarımızı, daha önce beynimize, kafamıza konan bir takım düşünceleri geçici olarak bir kenara koyalım. Hoca Efendi'nin sözünü hatırlayın. Sık sık derdi ki, Kur'an'ı sanki size inmiş gibi, muhatabı sizmişsiniz gibi eğer Kur'an'a yaklaşırsanız, Kur'an kendi sırlarını açar size. Şimdi öyledir sevgili seyirciler. Yani böyle hem e, kendi birikimlerimiz, donanımlarımız, hele hele ünvanlarımız, efendim ben profesör bilmem kim, ben yazar çizer bilmem kim, ben gazeteci bilmem kim, ben doktor bilmem kim diye kendi benliğimizle, kendi benliğimize yaklaştığımız, <coughs> halbuki o otuzuncu sözde de güzel anlatılıyor. Ene Risalesinde, hatta on yedinci sözdeki Farisi münacatlarda da çok güzel bir şey söylüyor. İrade-i cüziye için seraptan bir katre hükmünde olan diyor. Yani aslında bir otuzuncu sözde anlattığı gibi bir daire çizersiniz. Bu daire geçici bir dairedir. Burası benim iradem, bundan sonrası şudur dersiniz. Ama sonra görürsünüz ki sana o iradeyi veren de her şeyi verendir. Dolayısıyla bu ümmilik meselesine bir e, hazır Ramazan ayı gelmiş, hazır Ramazan ayına doğru gidiyoruz. Güzel eserler okuyacağız. Okurken bir ümmi gibi saf kalple, temiz kalple, duru bir beyinle güzelliklere yaklaşalım diye söylüyorum. Bu ümmilik meselesini merak ederseniz Ahmet Kurucan Bey'in detaylı ard arda yazdığı yazılar var alternatifleriyle beraber. Efendimiz ümmi miydi? Efendimizin ümmiliği hangi anlamdaydı? Sonraki gelenler arasında ümmilik nasıl algılandı? Hazreti Peygamber'in benim ümmetim ümmüdür sözündeki maksat ne olabilir? O günkü anlam, bugünkü anlamla bir dizi yazı yazmış ki sonuçta da sonucu size bırakıyor. İsterseniz diyor bunlara bakarak bir şey söyleyin.
Her neyse, söylemek istediğim şeyi özetliyorum. Mübarek aylardayız, güzel günlerdeyiz, kitap okuyacağız, kitaplar okuyacağız, başta Kur'an-ı Mucizül Beyan olmak üzere. Ama lütfen yaklaşırken ilahi hakikati arama duygusu içinde biraz da belki de o çocuksu bir masumiyette yaklaşalım. Aklımızı, ünvanımızı, rütbemizi kapının dışına koyalım, masamızın üstüne koyalım. Sonra gerçeği arama yoluna çıkalım. Bulduğumuz gerçekten sonra daha sonraki bütün birikimlerimize felsefe, edebiyat, sanat, tarih geri dönebiliriz. Ama istifadeli bir Ramazan için, istifadeli bir üç ay için az biraz ümmülik sırrını kendimize bir perde yapmak, kendimize bir adeta bir vesile yapmakta fayda görüyorum. Bu vesileyle bu iki önemli yazıyı hatırlatıyorum. Bu haftalık bu kadar. Herkese saygılar, sevgiler, bereketli günleriniz, manevi güzel günleriniz size güzellikler getirsin sevgili seyirciler.